Ve sıcaklar efendim, bugün tüm yurtta, tüm şehirlerimizde en büyük şikayet aşırı sıcaklar oldu. İstanbul'da da dışarı çıkanlar, gezenler, iş gereği sokakta olması gerekenler çok zor bir gün geçirdi. Gelin hem İstanbul sokakları bugün nasıldı ona bakalım, hem de aşırı sıcaklarda sağlığımızı korumak için neler yapmalıyız onları bir hatırlayalım.
Sıcak, çok sıcak.
Bu sadece bir başlangıç olabilir.
Başlangıç böyleyse sonunu merak etmiyorum.
Allah günah yazmasın ama cehennem sıcağı gibi.
Gerçekten dayanılacak bir sıcak değil aslında.
Sıcak hava dalgası tüm yurdu sardı. İstanbullular da cayır cayır yandı.
Gelecek 1,5 ayı Türkiye son 23-24 yılın en sıcak yazı olarak geçirebilir.
Kavruldum yani çok sıcak.
<laughs> Mecburiyetten çıktık biz de.
Yoksa çıkmaz mıydınız?
Hayatta.
Şu an kaç derece hissediyorsunuz peki?
Dışarıdaki sıcaklığı hissedersek herhalde bir 80-90 dereceyi bulur.
Sokağa çıkmayı düşünenler dikkat. Günlerdir yapılan aşırı sıcak uyarılarının ardından kavurucu sıcaklar bugün Türkiye'ye giriş yaptı. Şimdi ne dışarı çıkabilmek mümkün ne de evde kalabilmek.
Hava aşırı sıcak. Hani yürürken sırtımız aşırı terliyor.
Bizim bulunduğumuz coğrafyaya doğru Kuzey Afrika'dan çıkan bir sıcak var. İtalya, Yunanistan ve Türkiye'yi kendisi kadar, Afrika kadar sıcak hale getiriyor.
Gezmeye çıkanlar bin pişman oldu.
Çok kötü, hiç durulmuyor bile. O yüzden hemen bir kapalı bir yer bulup oraya oturacağız.
Klimada evde olmayı ya da iş yerinde olmayı tercih ederim.
Mecburiyetten çıkanlarsa ne yapacağını şaşırdı.
Evet, çok sıcak da dışarı çıkmamız gerekiyordu. Çıktık.
Çalışmak zorunda olanlar da vardı.
Ter içinde kalmışsınız.
Yapacak bir şey yok. Ekmek parası, hava sıcak.
Havanın sıcaklığı artı buranın sıcaklığı insanı bayıyor, aşırı bayıyor.
Siz dışarıda şu an 45 hissediyorsanız ben şu an 65 hissediyorum.
İstanbul'da sıcaklık 39.7 ile Sancaktepe'nin oldu.
Evde oturamıyoruz, burada oturuyoruz.
Allah hepimize kolaylık versin.
Biraz gezinmek için çıktım. Evde öldüm çünkü sıcaktan.
Giysiye bağlı, güneş gözlüğü, şapka, açık renkli mi koyu renkli mi pek çok şeye bağlı olmak üzere 48 dereceye kadar dahi yükselebilir.
Peki bugünden sonra biraz olsun serinler miyiz? Haberler pek de iç açıcı değil.
Bu yaz mevsiminin geri kalan kısmında da Türkiye bu kadar sıcak haftalar geçirecek görünüyor. Akdeniz ülkeleri için uzun vadeli tahminler yine ufukta 40 dereceler gösteriyor.
Sıcak havalara karşı bol su içmek, güneş altında kalmamak, açık renkli kıyafet tercih etmek önemli.
Siz de fazla durmayın dışarıda. <laughs>